Neler yaşandı burada, anlatır mısınız?
Biz ufak bir Kireçburnu'na gidip gelecektik. Marinadan çıktık, Tarabya Marina'da.
Tekne sahibi misiniz?
Sahilde tekneyi kullanıyorum, kaptanıyım.
Evet.
Orada arkadaşlar sahilden bağırdılar. Ne olduğunu anlayamadık ilk başta. Motoru stop ettik.
Hı hı.
Derinden bir ses gelmeye başladı açıktan.
Evet.
Arkadaşları gördük, aradık bir 10 dakika. Arkadaşları bulduk, tekneyi aldık, marinaya getirdik. Polis aldık, haber verdik.
Kaç kişi buldunuz denizde?
3 kişi bulduk, 4 kişilermiş.
Hı hı.
Biri tekne battığında zaten kaybolmuş, öyle söylediler.
Tekne batıyor mu, alabora mı oluyor? Onun bilgisi yok.
Biz o kısmını bilmiyoruz. Ben sadece geçerken bir 40 dakika sonra orada olmuşum tesadüfen. Çıkarttık.
Nerede batmış abi tekne?
Vilayet evinin oralardan söyledikleri.
Vilayet evinin oralarda. Siz 3 kişiyi yüzerken görüyorsunuz ve teknenizi alıyorsunuz.
Yani ben onları oradan aldım en azından. 3 kişi yüzerken görüyoruz, tekneyi alıp marinaya getirip teslim ettik.
Durumları nasıldı?
Valla bir tanesi biraz bayağı bir yorulmuştu.
Aldığınız.
İki tanesi de çok da iyi durumda değildi. Yaklaşık bir 40 dakikadır suda olduklarını söylediler.
Hı hı. Üçü de erkek miydi?
Üçü de erkekti. Yanlarında bir de köpekleri vardı. Onu da sağlam çıkarttık.
Köpekleri vardı.
Bu kadar.
Köpekleriyle birlikte 3 kişi çıkardınız.
Evet.
Abi teşekkür ederim. İsim soy isim alabilir miyim?
Güzel. Akın Bektaş benim ismim.
Akın Bektaş.
Evet.